Şanlıurfalı hemşehrilerimize, değerli basın mensuplarına sevgi ve selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun talimatı ile bugün ülkemizin dört bir köşesinde Mart ayından bugüne kadar hiçbir gün eksiltmeden yapılmış olan denetim uygulamalarına bugün daha görünür bir şekilde, daha farkında, farkındalık yaratacak bir şekilde yapıyoruz. Bunda amacımız sağlık için, hepimiz için e, e, sloganıyla e, vatandaşlarımızı öncelikli olarak uyarı, uy, uyarıcı, e, dikkatini çekici. Çünkü e, toplumun bir kesiminde e, koronavirüsle, e, kovid on dokuzla mücadele sanki kazanılmış gibi bir rehavet e, ha, duygusu e, hakim olmuştu. Bu düşünceleri değiştirmek için e, koronavirüsle mücadelenin aynı şekilde devam ettiğini vatandaşlarımıza, esnafımıza, tüm topluma e, bir kez daha hatırlatmak için bugün tüm kesimlerimizle beraber e, yüzlerce polis memuru, e, zabıta görevlisi, onlarca e, Tarım Orman İlçe Müdürlüğü'ne ait gıda denetmeni, çevre sağlık teknisyeniyle beraber şu anda e, bütün e, yaşam alanında denetimlerimizi yapıyoruz. Ticari taksilerden, alışveriş merkezlerine, parklardan, pazarlardan, e, berberler, kuaförlere kadar bütün sektörlerde, bütün yaşam alanlarında şu anda e, denetim elemanlarımız denetim yapmaktadır. E, bu e, denetimlerin biraz önce de söylediğim gibi esas amacımız e, vatandaşlarımıza uyarıcı, onları e, dikkatini çekici e, bir e, uygulama yapmak. E, Mart ayından e, bugüne kadar biz e, her gün sahada bu denetimleri zaten yapıyoruz. E, bayramdan önce son on günde Şanlıurfa olarak, Şanlıurfa Valiliği olarak bizler buna benzer denetimleri yapmıştık. Bugün de Sayın Bakanımızın talimatıyla e, e, sahada denetim elemanı e, olarak çalışan arkadaşlarımızı e, çalışmanın yanında görmek, vatandaşlarımıza da e, bu e, ikazları yapmak için sahadayız. E, ben tekrar bütün hemşehrilerimize koronavirüsle ilgili öncelikli olarak kendimizi korumak, sevdiklerimizi korumak, hepimizi korumak, e, sağlık için, hepimiz için sloganı bir kez daha hatırlatarak dikkatli olmaları gerektiğini, e, konulmuş olan kurallara sonuna kadar riayet etmelerini hatırlatıyor. E, Görev alan bütün arkadaşlarıma e, canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. E, saygılar sunuyorum.
Covid on dokuz hastalığı malum Çin'de başlayıp bütün dünyaya yayılan bir hastalık. Bütün dünyayı etkisi altına aldı. Bu süreçte özellikle Kanuni Sultan Süleyman halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes hat gibi. E, sağlık çok önemli. Halkın içerisinde devletten daha kıymetli bir mefhum yok ama tabii insan sağlığı e, çok daha önem kazanıyor. E, değerli valim de ifade ettiler. Önce kendimizi korumalıyız. Hem kendimiz için hem sevdiklerimiz için temizliğe, maskeye, efendim mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bu süreci şu ana kadar Türkiye çok güzel bir şekilde yönetti. Özellikle e, bütün kurumlarımız e, bu hususta koordineli bir şekilde çalıştılar. E, Şanlıurfalı hemşehrilerimizin de özelde buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Evet, insanlarımız belki uzun bir süre oldu. Hayat devam ediyor, ticaret devam ediyor, turizm devam ediyor. E, ister istemez sosyal ilişkiler devam ediyor ama bunu yaparken e, bizim e, hem kendimizi hem de karşımızdaki insanı da düşünmemiz gerekiyor. Lütfen e, dikkat edelim. E, şimdi biz e, böyle sıcakkanlı bir toplumuz, taziyelerimiz oluyor, efendim hasta ziyaretlerimiz oluyor. Bunu yaparken e, aslında belki karşımızdaki insana da zarar veriyoruz. Son günlerde bunda, e, bu hastalıkta ciddi manada bir artış gözlemliyoruz. E, daha sert tedbirlere girilmeden vatandaşlarımızın özellikle çok dikkat etmesi gerekiyor. Ben e, şu anda hastanede yatan bütün hastalarımıza e, geçmiş olsun diyorum. Allah şifa versin. Vefat edenlere başsağlığı diliyorum. Lütfen değerli hemşehrilerimizin temizliğe, efendim mesafeye ve maskeye dikkat etmelerini rica ediyorum.
Maskelerini taksın, alışveriş yaparken müşteriyle temas kurmamasına dikkat etsin. Bu vesileyle devletimize, milletimize hepsine bu koronavirüs Şanlıurfa'da çok yayılmış durumda diyorlar ama ben inanmıyorum. Çünkü e, ifade diyorlar, başka illerde de var. Bunu da göz önünde at, at etmememiz lazım. Özellikle biz kendi esnaf olarak e, korumamız lazım ki ve herkese örnek olmamız lazım. Bu vesileyle devletimize, milletimize teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur.
Tamam. Karşı tarafa geçecek. Siz geç karşı. Yeter.
Oranlar var. Maskesiz de servis yapmayın. Önce kendi sağlığınız için, buradan sonra halk sağlığı için. Lütfen uyun. Bak gördüğüm kadarıyla uygun değil. Lütfen düzenleyin, tamam. Bir daha kontrollerde böyle görmeyin. Hemen tamam. Hadi bakalım.
İnşallah hep birlikte herkes üzerine düşeni yerine getirince bu virüsü yeneceğiz. İnşallah. Güçlü bir devletiz. Güçlü bir devletiz. Bu virüsü yeneceğiz. İnşallah. Evet. Teş- tekrar teşekkür ediyorum. Kurallara uyduğunuz için. Sağ olun. Alınmış olan kurallara uygun davranıp davranmadığını kontrol ediyoruz. Ee, bu denetimlerde görev alan polisimiz, e, sağlık çalışanımız, sağlık müdürlüğü çalışanı, Tarım Bakanlığı'nın gıda e, denetimi görevlisi, zabıtamız hep beraber e, görevlerini icra ediyorlar. Burada tabii e, elinde ceza makbuzu esnafın, vatandaşın eksiğini görüp ceza kesmekten ziyade biz öncelikli olarak vatandaşımızı, esnafımızı uyarıyoruz. Kurallara uyulması için hatırlatmada bulunuyoruz. Ve e, virüsle mücadelede en önemli olan e, maske, e, mesafe ve temizliğin e, uyulması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyoruz. <clears throat> Bu denetimlerdeki öne çıkması gereken istemiş olduğumuz şey kesinlikle e, uyarı e, noktasının daha ön plana çıkmış olması.